Herkese selamlar. Yanan bir Antalya'dan merhabalar diliyorum. Çünkü burası gerçekten şu anda yanıyor arkadaşlar. Ve bu sıcakta bu ocağın başında şurada olduğuma inanamıyorum. Malum bayram geliyor. Bayram önü dedim birkaç hazırlık yapayım. Şimdi bir tanesini böyle çok soft bir şey yapacağım. Bir tanesini bayağı süslü püslü bir şey yapacağım. Onun için önce şunları ben şunu yapana kadar biraz alalım çilekler için. Hop, çok fazla oldu. Ama bunun altına arasına bir şeyler karıştırabilirim kalandan. Şimdi hemen kırmızıyı açalım. Kırmızı pigmentimizi açalım. Alalım. Bunu hazırlıksız yakalanıyorum yine. Hazırlıksız işler yapıyorum. Şimdi kırmızıyı aldık. O çok sıcak. Gerçekten felaket bir sıcak var. Bunda bayağı sıcak bu durum. Kış gelmedi gelmedi derken kış tam anlamıyla gerçekten geldi galiba artık. Bakalım nasıl olacak. Bu sıcakta zaten mum direkt dolaba atacağım yani. Bunu direkt dolaba atacağım kalıptan çıkması için. Bunu da ne yaptım arkadaşlar? Elimde biraz bir soya vaksım vardı. Şu kare kadar falan. Sonra onun yarısı kadar da parafin ekledim. Parafin ve soya vaksı karıştırdım ilk defa. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bismillah diyorum. Çileklerimizi bir dökelim. Bir tanesi böyle kış çayı gibi olurken diğeri böyle sürpriz bir şey olsun istiyorum. Böyle pasta gibi değişik bir şey olsun istiyorum. En kötü mumlarımız olmazsa onları şey yaparız. Şimdi bunu biraz erken yaptım. Bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Yapıştırıcımı şey yapamadım. Silikonla da uğraşmak istemiyorum. Bunu buradan takıyorum. Tamam mı? Bunu takıyorum. Bunu takıyorum. Yapıştırıcım çıkmadı. Silikon tabancasıyla da uğraşmak istemiyorum. Bu sıcakta. Hak verirsiniz ki. Bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu böyle alıyorum buraya. Hop. Bunun üstüne. Tabii bu dondu şu an ama. Hatta şöyle.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bunu şu an yapıştırdım mesela. Eğer silikon tabancanız, yapıştırıcınız yoksa bir parça mum akıtarak bunu da yapabilirsiniz. Acaba şunu şey mi yapsam, güle mi kullansam? Bayağı bir mum kaldı. Şu güle de bir fitil takayım hemen. O kalan mumu da gülle değerlendireyim. Yoksa o da donacak şimdi burada. Çıktığı kadar olsun ya, ne yapalım. Şimdi bunu da buraya tutturalım. Ama düzgünce tutturalım. Hey. Dostum, sakin. Çok güzel yorumlar okuyorum. Teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Ciddi anlamda çok seviniyorum, mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim. Bu hiç olmasın, değil mi? Bunu da, ama yalnız bunu hiç delmemiştik. Bunu bir çuvaldızla şu şekilde delelim. Daha önce hiç delmedik bunu. Görüyor musunuz? Sonra bunu alalım buradan. Hadi bismillah. Hadi canımın içi, mum dondu, hadi. En iyisi bunu böyle arkadan şuradan takmak en iyisi galiba. Yine beceriksizliğim üstümde galiba. Ah, olmadı. Yerini mi denk getiremedim? Ne yapıyorum? Korkuyorum ya. İğne fobim var. İğne elime batacak diye korkuyorum. Bu biraz küçük olduğu için girmedi galiba. Aynen öyle. Bunu birazcık genişletmek lazım. Bunun da ucu harika gerçekten. Hala 1000 abone olamamışız arkadaşlar ya. Vallahi çok. Çok yani, yazık benim emeklerime. Tüh benim emeklerime, vah benim emeklerime yani. Ne olacak ki bir abone ol deseniz. Canınız sağ olsun ya, olmazsanız olmayın, ne yapayım? Ne yapayım? Bir de onu dert edemeyeceğim kendime. <laughs> Şimdi bunu böyle dökeceğim. Tamam mı? Bu eksik kalacak. Doğal olarak. Eksik kalan kısmını da üstünü de bununla tamamlayacağım. Nasıl? Bence mantıklı. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Böyle bir değişik bir şey olacak galiba. Hadi olsun bakalım. Biraz şunu açayım. Biraz bu hızlansın artık. Bunun için güzel planlarım var. Böyle süslü püslü böyle değişik bir şey olsun istiyorum. Krem şanti hiç denememiştim. Krem şanti denemek istiyorum. Şimdi bunun için bu ada çayı, bu resmen kış çayı gibi bir şey olacak böyle. Atacağım bunları içine. Bunu da nasıl yapıyorlardı biliyor musunuz? Görmüştüm. Şöyle. Bunlar şimdi burayı tutmuyor ya. Şöyle yapıyorlardı. Mesela bunu böyle damlatıyor, tamam mı? Sonra getiriyor buraya yapıştırıyor. Yani böyle bir şey yapıyordu. Tam olarak böyle bir şey yapıyordu. Bakayım yapışacak mı? Ben bunu biraz döküp yapmam lazım galiba. Şimdi içine su kaçacak diye korkuyorum bunda da. Şimdi yine her zamanki gibi her şeysini yapıyoruz. Daha geçen gün bunu temizledim ya. Geçenlerde de bir arkadaş şey demiş. Bunun içindeki ne? Onun içindeki ne biliyor musun? Kireç. <laughs> Utanç verici ama <laughs> gerçek o. Gerçekten kireç yani. Antalya'nın suları ciddi anlamda çok fazla kireçli. Bu da tabii buradan ısınınca çıktı. Şu an tamamdır. Antalya'nın suyu böyle arkadaşlar. Çok fazla kireçli. Şimdi bu böyle bir dursun. Bu da kalkacak büyük bir ihtimalle ama bunu böyle biraz buraya kadar falan aynen. Bu şekilde. Bunu bu şekilde yapacağım. Bunun içinde çok güzel planlarım var. Bunu böyle yapalım. Ops. Kırmızılandık. <laughs> Şimdi bu hafif donmaya başladı mı? Nereye donacak ya bu sıcakta? Bu sıcakta <laughs> erimediklerine şükretmek lazım. Acayip sıcak. Gerçekten felaket bir sıcak var. Şu camın şurasını almak istiyorum. Sanırım bu yetmeyecek. Bunun üzerine biraz daha parafin ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Bu kadar donsun. Üstüne başka bir şey yapacağım. O yüzden bunu şimdi alacağım, bu şekilde buzdolabına atacağım.
Bunu kalanın hepsini mi yapsam? Kalanın hepsini mi yapsam? Yok. Kalanı yapmayayım. Şey yapalım ya buna. Biraz da petek mumdan yapalım böyle arasına. Şuraya kadar falan. Üstüne en son beyaz mum yapalım. Petek mum alıp geliyorum hemen. Böyle bir şey yaparken aklıma bir şeyin gelmesi güzel. <laughs> Güzel oluyor ya böyle değişik şeyler. Tamamen mix oldu bu yani. Bunlar da şey gibi durmuyor mu hani böyle bal gibi. Değil mi? Peteklerde harika oldu bence. Çok güzel oluyor. Peki böyle yapsak böyle böyle. Bence de çok güzel olacak. Çok orijinal oldu ha. Harbiden çok. Of Allah'ım ya Rabbim, yine harikalar yaratıyordum. Allah, hiç mütevazi olamayacağım. Kusura bakmayın kankslar. Yapıyorum yani. Kocaman 32 yaşında kadın, iki çocuk annesi olmuş kanks max. Konuşmalara bak. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Ya ballı süt gibi olmadı mı? Vallahi çok başarılı oldu. Kendimle bir kez daha gurur duydum arkadaşlar. Vallahi ballı süt gibi oldu ha. Öf. Öf, çok güzel oldu. Ballı süt gibi oldu ha. Çok iyi. Çok başarılı. Çok beğendim ben bunu. Bakalım nasıl olacak. Şu boş kalan yerleri toparlamaya çalışıyorum. Bir taraftan da zaten bu erimiyor arkadaşlar. Yani ciddi anlamda erimiyor mesela. Donmuyor pardon. Donmuyor. Donmuyordu. Heh, tamam. Sanki ballı süt gibi oldu. Allah'ım ya Rabbim ya. Harika oldu. Çok güzel oldu. Vallahi çok başarılı oldu. Kendimle bir kez daha gurur duydum arkadaşlar. Şey mi yapsam ya? Getirip bir tanesini böyle parçalasam mı üstüne? Bence de bir saniye geliyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bence çok güzel bir fikir. Yani çok başarılı bir fikir. Bunu yapanlara güzel bir şey. Şu an tamamen yine spontane gelişen çok güzel bir fikir oldu bence. Çok güzel. Resmen ballı süt yapıyorum size. <laughs> Bu da nereden geldi biliyor musunuz? Aklıma. Soya wax'ın son içindeki. Diğerinde benim o soya wax'ı kullanmam gerek. Bunu da böyle bir şekilde doldurmam lazımdı. Alt tarafı çok beyaz olduğu için şey de yapmak istemiyorum. Sadece parafinle de yapmak istemiyorum. O beyazlığını da kaybetsin istemedim çünkü. Hadi bakalım ne olacak. Bildiğiniz böyle parça parça bastırayım şuralarını. Bayağı doldurdum ya. Harika oldu vallahi. Aferin kız Sultan. Benim kafa şeyde böyle çalışıyor. Çözüm bulmaya odaklı. Hayatımda hep çözüm odaklı oldum. Çözüm bulmada kafa çalışıyor ve tembellikte. Şimdi kim eritecek bu sıcakta tekrar onları, parafin eriteceksin. Yamuk yumuk olacak, böyle mis gibi oldu işte. Böyle tarçınlı ballı süt gibi oldu. Şimdi üstüne çok az bir şey de kapatacağım. Ve bu mevzuyu burada kapatacağız. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım bismillah. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Bayağı şey yaptı ama ya. Tahmin ettiğim gibi olmadı. Sadece yanarken farklılık olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü çok sıcak olduğu için eritti mi? Aslında eritmedi ama. Yok ya, güzel oldu. Ben sevdim. Şimdi şuralarını biraz, yanlarını şey yapalım. Tarçın. Bunlardan koyalım. Kuşburnu bunlar arkadaşlar.
Bunlar ada çayı. Bilmeyen yoktur galiba. Tamam, bitti bu kadar. Bu kadar yeter. Benim bir lafım vardır. Adam olana çok bile derim. Bu kadar adam olana çok bile. <laughs> Tamam, süper. 10 numara 5 yıldız oldu. Harika oldu. Şimdi bitmiş halinde sizinle paylaşacağım. Bunlar çubuk tarçın, bunlar kuşburnu, bunlar adaçayı. İçinde petekler var. Böyle bildiğiniz kış çayı gibi oldu. Karışım mix. Yavrucuğum niye battın çok ya? Al böyle bu kadar bat o zaman. Al. Al bat. Hı, al sen de kurtul. Ben de kurtulayım. Rahatla. Huzur er. Bak şimdi bu da düşecek diye korkuyorum. Bunu da ortalığı tutturmaya çalışıyorum. Şimdi bunu da buzdolabına atıyorum. Çıkınca buradan çok bir şeye benzemiyor olabilir ama <laughs> çıkınca nasıl bir şey olduğunu sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Binamızda bir elektrik problemi var. O yüzden şu anda telefonun flaşıyla çekim yapıyorum. Bu peteklerin sarıları üstlerine doğru çıkmış. Gördüğünüz gibi bu kısımlara gelmiş. Şöyle netleştireyim. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten böyle soya wax hem daha az kullanayım hem de böyle ballı süt gibi bir şey yapayım, orijinal güzel olsun diyorsanız bu. Kesinlikle bu. Çok beğendim. Çok güzel olmuş. Harika bence. Şuraları falan tabii temizlersiniz. Ben de temizlerim sonrasında ama çok güzel, çok spontane, doğal, güzel bir fikir oluştu ve bunu sizinle paylaştım. Umarım bunlar size faydalı oluyordur bu fikirler. Ne mutlu o zaman bana. Bu çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Sonra bunu yapalım. Bir şeyde bir işte bir seferde kaç tane şey yaptık mum. Gördüğünüz gibi <laughs> kırmızıyla alakası olmayan ama ciddi anlamda çok güzel bir renk oluşmuş. Tam anlamıyla kurumadı henüz. Ama çok güzel bir renk olmuş böyle. Alttan beyazı döktüm ya koyu kırmızının üstüne. Çok güzel bir renk olmuş. Çok hoş, ben çok beğendim. Bu da bu şekilde. Bu da bu şekilde tamamdır. Şöyle ters çevirip üstüne koyayım şöyle. Bu da bu şekilde tamam. Şimdi geldik bunlara. Bakalım bunlar dondular mı? Şeye koydum çünkü. Buzdolabına <laughs> koydum.
Arkadaşlar Antalya'da biz eriyoruz yani, bunların donmuş olması zaten şey olur, mucize olur dışarıda. Şu an elektrik geldi. Yani evde saçma sapan bir binada bir elektrik problemimiz var. Sürekli gidip geliyor. Bu sıcakta klimanın çalışamamasını düşünün yani. Ben başka bir şey demiyorum. Bunlar çok böyle kırmızı kırmızı değil. Çok kırmızı olup olmaması önemli de değil aslında şu aşamada. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bunun üstüne köpük yapacağım. Tamam mı? <laughs> Bunun üstüne bir köpük yapacağım. Şunu bir açayım hemen. Sonra kahverengiyle de şu kahverengi bana yetecek zaten içindeki. Tamam, bunu makineyle yapacağız. Köpürteceğiz köpükleri. Makineyi de yaparken biraz sessize alacağım. Tabii çünkü sizi çok rahatsız etmiş olacağım. Bunun üstüne krem şanti gibi köpüğü yapmak için şimdi biraz sesi kısacağım arkadaşlar. Biraz hızlandıracağım orayı. Görürsünüz şimdi birazdan. Arkadaşlar bunu biraz fazla soya wax'la ya da parafinle yapmak gerekiyor. Ya da derin bir çukurda yapmak gerekiyor. Belki de sadece şu plastik bardaklarda yapmak gerekiyordu, bilmiyorum. Bu şekilde böyle bir kremamsı bir şey oldu. Ama tabii tam istediğim gibi olmadı. Ben böyle daha farklı bir şey hayal etmiştim. Ama neyse, bu da idare eder beni. Sizi etmez diye tahmin ediyorum. <laughs> Yani bunu iş olarak yapıyorsanız biraz daha derin bir kapta daha çok malzemeyle yapmanız gerekiyor. Ama yine de güzel, güzel bir sonuç yani, şey değil. Bakar mısınız? Böyle köpük köpük gibi oldu zaten. Güzel oldu, ben sevdim. Bunu beğendim. İlk sıcaklığında yumuşakken alacağız galiba.
Bunu verdiğim rahatsızlıktan ötürü özür diliyorum ama şimdi bir de böyle. Bence harika oldu. Şimdi bunu bunun içine koyacağım. İç içe iç içe gibi olacak ama bunu da bunun içine koyacağım. Şunu bir hemen temizlemek istiyorum. Bir etrafını, içini, dışını, iç kısmını bir silmek istiyorum. Ne yapıyorsun tatlım? Ya. Hı. Buraları daha detaylı tabii ki de temizlerim. Hı. 1, 2, görüyor musunuz ne kadar yumuş yumuş oturuyor hemen. 3 ve 4. 4 tane çilek. Fazlalaştırılabilir de tabii ki de. Bunu ne bileyim işte farklı bir tatlı gibi falan da yapılabilir. Bu şekilde de yapılabilir. Şimdi şu kahverengili de eritip üstüne dökmek istiyorum. Şunu şöyle koyayım. Şimdi bunu böyle bastıracağım, eriteceğim, tamam mı? Kahverengiyle de böyle çileklerin üstünden falan böyle sanki çikolata sosuymuş gibi eritmek istiyorum. Dökmek istiyorum. Hadi bakalım azıcık eri. Şimdi bunu eritmeye çalışırken, bu kahverengili olanı eritmeye çalışırken şunu fark ettim. Böyle sanki daha güzel gibi. Şunu fark ettim. Bunlar böyle çikolata parçası gibi oldular ya. Dedim ki niye bunun üstüne ekelemiyorum ki böyle? Serpiştirmiyorum. Hı? Böyle çikolata parçası gibi oldu gerçekten. Biraz dağıtmış olabilirim ama <laughs> idare edin artık. Görüyor musunuz? Çikolata parçası gibi.
Ya çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Şimdi şu pisliklerimizi hemen kaldıralım. Bir sürü iş çıkarttım kendime. <laughs> Düşme. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çok güzel. Sanki böyle kupta bir tatlı gibi oldu. Ben buna bayıldım. Böyle gerçekten çok orijinal oldu. Sanki gerçekmiş gibi, yenilecekmiş gibi. Bu zaten benim favorim oldu ve birçok mum yapan arkadaşa da bir örnek oldu diye düşünüyorum. Kesinlikle yapmalısınız. Çok güzel. Petek mumu kullanabiliriz. Bu da sürpriz yumurta. <laughs> Benim minik sürpriz yumurtam. Artan malzemeyi değerlendirmekte üstüme yok biliyorsunuz. Rengi harika oldu. Kendinize iyi bakın. Umarım sizin için bilgilendirici, eğitici bir video olmuştur. Yön gösterici bir video olmuştur. Emeklerimin karşılığı için sadece abone olmanız yeterli. Teşekkür ediyorum. Şimdiden Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.